Merhaba arkadaşlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odamı göstereceğim. Yani e, odamın eşyalarını fazla abartmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık güneş ışığını şey yaptım. Şöyle arkadaşlar, burada benim makyaj şeylerim var böyle. Burada gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar böyle bir tane kağıt var. Bunun içinde şöyle karşılaştırma, şöyle yapayım. Karşılaştırma cümleleri ve sebep sonuç cümleleri var arkadaşlar. Burada ay, burada kardeşim bir tane böyle e, e, nasıl desem şey var, oyuncağı var. Burada benim böyle spreyim var. Burada parfümlerim falan var arkadaşlar. Burada e, ojelerim var. Burada bir tane e, iksir hazırlayacağım yer var. Ben böyle evimize krem hazırlıyorum. E, masam, masama geçelim arkadaşlar. Ya da şuradan e, devam edelim. Arkadaşlar burada benim e, şu görmüş olduğunuz kulaklığımın kutusu var arkadaşlar. Şöyle koyabiliyoruz. Bunu buraya koyuyorum. Burada benim tükenmez kalemlerim var. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar şöyle boya kalemlerim var. Keçeli boyalar. Burada tahta kalemlerim var. Makaslar falan. Burada da oyuncaklar var. Şuraya bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Burada ne varmış? Bir dakika açıyorum. Arkadaşlar bunun içinde böyle legolar var. Burada böyle bir tane kum saati var. Burada sulu boya var arkadaşlar. Burası da böyle bir tane pastan boya var. Bir de şöyle e, silgilerimin olduğu yer burası. Ama alamıyorum şimdi. Buraya da geçelim. Burada benim arkadaşlar böyle şeylerim var. Dosyalarım. Bir dakika göstermek istiyorum sizlere. Şurada ben varım gördüğünüz gibi. Özlem'in foto albümüne hoş geldiniz. Şöyle. Bu benim, bu da abim arkadaşlar. Şöyle bu benim elim. Şöyle bir Nisan. Şöyle bunlar benim iki fotoğrafım. Burada bir tane e, şey binmiştim. Özlem at biniyor ve çok eğleniyor yazmışım. Şöyle bir tane daha var arkadaşlar, albüm.
Şöyle bu da çok güzel. Bu benim arkadaşlar. Burada da benim. Ve annem. Şöyle ben varım. Burada böyle benim çizdiğim resim var. Şöyle annemle ben yine. Böyle şeyler var. Bu benim. Bu da ellerim arkadaşlar. Hala tam geliyor. Ben bu, bu zaman kreşteydim arkadaşlar. Hala tam geliyor gördüğünüz gibi. Hala çok küçüğüm. Özlem Güzel şöyle. Bu da abim. Şu da anaokulu öğretmenim ve ben. Arkadaşlar neyse bunları daha fazla girmeyelim. Şöyle işte kitaplığımda dosyalarım var. Şurada böyle e, şeylerim var arkadaşlar. Böyle ne desem e, defterlerim var böyle spraylı falan. Burada bir tane mini matematik yolculuğu var. Altılara geçelim. Burada e, sizin de bunlardan vardır. İkinci sınıf. Böyle devlet kitapları falan, Türkçe falan arkadaşlar. Burada kitaplarım var. Böyle bu kitaplığı tamamladık. Burada işte e, oyuncaklarım var arkadaşlar. Burada böyle e, orkum var benim. Al, alıyorum bazen. Şimdi masama geldik arkadaşlar. Burada bir tane kulaklığım var böyle. Buradan açabiliyorsunuz. Sonra böyle bir çini var. Sonra bundan ders yapacağız birazdan arkadaşlar. Biliyorsunuz evdeyiz. Evde kal şeyindeyiz. Böyle kalem tıraş şeyi. Burada da kalem kutum var arkadaşlar. Kurşun kalemler ve bir de cetveller var. Burada böyle not defteri var. Ödev defteri. Şimdi buralara geçelim. Burada gördüğünüz gibi resimler var. Buralarda yat, burada yatak var arkadaşlar. Bir sürü kitabım var. Böyle yine ben arkadaşlar. Özlem Öykü yazıyor. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Ve dolabıma geçelim arkadaşlar. Dolabım bu şekilde. Şurada birazcık oyuncaklar var. Şöyle tuvalet falan var arkadaşlar. Böyle çoraplarım var. Şöyle elbiselerim var arkadaşlar. Şöyle kostümlerim. Böyle. Sonra arkadaşlar şuralarda böyle okul şeyleri var. Onlara girmeyelim. Burada böyle yeleklerim ve üstlerim var. Burada pijamalarım var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada da altlarım var. Şurada yazlıklar var. Şöyle. Buralarda da Elsa var arkadaşlar. Arkadaşlar şuraları yapmadık. Burada böyle akıl oyunları falan var. Ee, burada benim kulak tüplerim var.
En yüksekte de bilmiyorum <laughs> neler olduğunu çünkü göremiyorum. Şurada bir tane flamingo var. Şurada taşlarım var. Şurada en özel bebeklerim var. Ve şurada da bir e, bisiklet var. Şurada da bir lamba var ama çalışmıyor. Gör, e, isterseniz çalıştırmaya çalışayım arkadaşlar. Bir dakika, bunun fişi yok mu ya? Oraya gidiyor arkadaşlar, bakın. Açılmıyor. Evet arkadaşlar, hemen buralara geçelim. Burada benim böyle e, şey böyle ne bileyim. Burada arkadaşlar benim böyle e, kış yazlıklarım var. Sonra böyle çantalarım var. Şöyle e, şeyler var arkadaşlar. Neydi o? Yatak çarşafları. Burada burası açılmıyor bu çekmece. <laughs> Açılıyor. Şöyle burada da çarşaflar var. Burada da şöyle kışlıklar var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.